Türkiye büyük devlet olacak diye ne yapıyorsunuz? Hepinizin ümidi var. Büyük devlet olmak için ne yapmamız lazım? Çok iyi diplomatlar yetiştirmemiz lazım. Bu eksikliğimiz var mı? Var maalesef. Şimdi e, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bugün Finlandiya'da, bu arkamda bir otelde kalıyor. Ne yapıyor Finlandiya'ya geliyor? Finlandiya'da ben doksan yılında geldim. O zaman iki bin Müslüman vardı. Şu anda Finlandiya'da ne kadar Müslüman var? Yaklaşık olarak yüz elli bin. Bu Müslümanlar da çoğu ne yapıyor? Göçmen olarak yurt dışından Finlandiya'ya gelmişler. Değişik ülkelerden. Bunların ne Türkiye'ye bakış açısı nasıl? Türkiye'yi büyük abi olarak görüyorlar. Şimdi yurt dışına geliyorsunuz. Oturun. Bunların sivil toplum örgütleri var. Camileri var, mescitleri var. Bunlarla ne yapacaksın? Oturup sohbet etmen lazım. Sorunlarını dinlemen lazım. Onlara da bir değişik bir şekilde ümit vermen lazım. Bu var mı? Yok. Hakan Fidan gelmiş. Ne yapıyor? Yine geldiği gibi gidecek. Büyükelçinin peşine takılıyor diplomatlarının. Diplomatların zaten böyle şeylerle alakası yok. Evet. Ben yıllardır yurt dışındayım. Hep savunduğum ve istediğim şey Türkiye'nin her zaman kendi vatandaşları var yurt dışında. Onlara önce olması lazım. Müslümanlara önce olması lazım. Bir de bize ne yapıyor? Olduğu gibi sadece bir e, Gazze konusuyla ilgili bir iki e, ne, ne oluyor? E, işte saman ateşi gibi parlıyoruz böyle alevi gibi. Ondan sonra fazla bir şey yok. Aslında gerçekte olacak şey bizim e, organize olmamız lazım. Organize olayı maalesef yok. Evet. Hakan Fidan'dan biraz ümitliydik. Benim ondan da ümidim yok. O da takıldığı gibi gidiyor. Zaten bundan önceki Mevlüt Çavuşoğlu, Mevlüt Çavuşoğlu personeline takıldıydı. Onun da bir icraat yoktu. Ondan önce de zaten ne vardı? Cemaat vardı. Cemaat hemen hemen dış işlerini ele geçirdiydi. Yurt dışında gelen bakanı, milletvekili hepsi onların derneklerine veya onların etkisiyle hareket ediyorlardı. Benim de yapacak fazla bir şeyim yok. Sadece ne yapıyorum? Görüşlerimi bildiriyorum ve sosyal medyada da yayınlıyorum. Ama maalesef bir ümidimiz artık yok. Recep Tayyip Erdoğan da artık farkında değil çoğu şeyin. Çünkü yurt dışındaki tecrübesi fazla yok. Ben bin dokuz yüz doksan sekiz yılında onu gezdirdim. Ondan sonra da ne kazandıysa artık onu bilmiyoruz ama çoğu şey aynen devam ediyor. Evet, ne yapacağız?
Ülke olarak bazı şeyleri yapmamız lazım. Çok geç kalıyoruz. Ve, ve dünya değişiyor. Yurt dışında yaklaşık sekiz milyon yurttaşımız var. Bunlara yönelik doğru dürüst bir organizasyon yok. Organizasyon yok. Ve yurt dışında neye dikkat etmeniz lazım? Yurt dışında siyasette ilgilenen kişiler her zaman Türkiye'deki hükümetle papaz durumdalar. Niye? Hükümet adına yurt dışında hareket edenlerin gördüğünüz zaman nefretiniz kat kat artıyor. Niye? Nereden buluyorlar? Nasıl seçiyorlar böyle kişileri? Onu bilmiyorum. Maalesef durum böyle. U E T'de yine bir örgüt var. Onu zaten iki bin on altıya kadar Zafer Sırakaya e, başkanlığında FETÖ'yle iç içeydi. yüzde elliden fazlası yönetiminin FETÖ'cüydü. Ondan sonra da onlar ne oldular? Başkalarını FETÖ'cü, Fethullahçı dine ispiyonlayan kuruluş haline geldiler. Şu anda da milletvekili falan gelirse havaalanında herhangi bir ülkeye onlar da ne yapıyorlar? Havaalanında gezdiriyorlar. Yani milletvekili gezdirme derneği. Zafer Sırakaya otomatik bilgi paylaşımında ne yapıyordu? Milletvekili meclisin karşısındaki Gelir İdaresi Başkanlığı'na gitmiş mi? Gitmemiş. Millet, e, milletin bilgileri paylaşıldı. Ki ben son anda rapor yazdım. üç sayfalık raporumu Temmuz e, iki bin yirmi birin başında Cumhurbaşkanı'na gönderdim ama raporda geç kaldıydım. Paylaşım yapıldı. Raporumda ne yazdıydım? Dedim ki eğer dedim bunu paylaşırsanız Türkiye'deki e, paralarını gurbetçiler çekerler ve bu para oynar. elli milyar dolar para gurbetçinin Türkiye'de bankalarda vardı. Faiz maiz hiçbir şey almıyordu. Emniyetli kasa olarak kullanıyordu. Ne oldu ondan sonra? Millet gitti baktı paylaşım oluyor. Parasını çekti veya yastık altına koydu veya başka şey yaptı. Sen ondan sonra ne yapıyorsun? Kur korumalı vadeli hesap olayını çıkarttılar. yüzde yirmiye kadar faizle devlet mahvoldu. Benim dediğim şekilde devlet ne yaptı? Önlem almadı ve zarara uğradı. Halbuki çok kolaydı. Millete biraz zaman verip bu bilgi paylaşımı biraz daha geciktirilecekti ve orada da tecrübe konuşacaktı. Ama ne yaptı? Sen Zafer Sırakaya'ya bırakıyorsun. Ne Zafer? Hiçbir özelliği yok. Şimdi de koymuşsun AK Parti Genel Başkan Yardımcısı yapmışsın onu. Yap. Yurt dışında millet dökülüyor. Yani yurt dışlarımızda organizasyonlar. AK Parti'nin yüzde elli altı oyu vardı yurt dışında. iki bin yirmi üçte kaça düşmüş bu? yüzde kırk dörde. Şu andaki sonraki seçimde yüzde otuz iki ile otuz beş arasında düşecek. Bu yurt dışındaki vatandaşların oyunun düşmesinin nedeni geçim sıkıntısı veya başka şey mi? Yok. Niye? Doğru dürüst organizasyon, organizasyon yok. AK Parti adına da ortaya çıkanları gördüğün zaman bırak AK Parti'yi hepten soğutuyorlar seni her şeyden.
Burada da bir örneği de Hakan Fidan'a veriyoruz. Şu anda bir toplantı var mı? Yurttaşlara yönelik bir ilan veriyor mu devletimiz, büyükelçiliğimiz gelin, bakanımız geliyor, gelin oturun sohbet edersiniz veya şey yok. Sivil toplum örgütlerini zaten dışişleri yok etmiş. Finlandiya örneği var burada. Bu konuda bilgiliyim. Onun için şu anda söyleyecek fazla bir şey yok. Size Helsinki'de yine selamlarımı iletiyorum. Kalın sağlıcakla.